Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber motor sürmeye gidiyoruz. Evet. Bugün motor sürmeye gideceğiz ve şöyle ki benim bir kerelik bir deneyimim var. O bir kere deneyimimde biraz kavradım arkadaşlar. Bu ve bunun devamında da size göstermek istediğim için video çekmek istedim. Şimdi ceketimi giydim arkadaşlar. Eldivenimi alıyorum yanıma. Eldiveni aşağıdayken takacağım. Buff'ım var. Mavi buff. Şöyle. Böyle mavi buff'ım var. Bugün mavi ve siyah kombini yaptım. Ama motor sarı. Sıkıntı yok, sorun yok. Boş bir alana gideceğiz ve sizinle beraber sizlere göstereceğim motor deneyimimi. Ve o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber
Yalnız o araba motor değil. Gaz ver az bir şey de.
Debriyaja tam bas. Frene bas. Kalkış yap, devam et. Tekrarla bunu sürekli. Dön, dönüş yap, dur, kalkış yap, tekrar dönüş yap, dur, tekrar dönüş yap, tekrar dur. Tekrarla bunu. Vitese geçeceğiz. Dediğimi tekrarla. Döndükten sonra dur. Debriyaja tam basıp frene basıyorsun. Kalkış yapıyorsun. Frene basıyorsun ayağınla. İki parmağın, iki parmağın pedallarda olması gerekiyor. Öyle, öyle de alıştırmaya çalış elini. Viteste kalkışını yap. Hafif gaz ver. Ayağı, elini debriyajdan yavaş yavaş çek. Çok değil. Az bir şey gaz ver. Elini yavaş yavaş çek. Hareket etmeye başladıktan sonra elini çekiyorsun. Daha hareket etmedin. Motor durmadan ayağını atma yere.
Ha?
Motor durmadan ayağını yere koyma. Motor dursun, ondan sonra ayağını koy.
Gel kızım gel. Biraz hızlı gel. Biraz hızlı gel. Korkma gel. Kızım gelsene, ben varım artık.
Ellerini aç kapat uyuştuysa.
Bu daha çok şey oldu.
Bileklerini böyle tutma. Şöyle tutmaya çalış. Evet. Böyle tutarsan bileğin ağrır. Şu şekilde tutman lazım.
Ne çektin? Ha? İyi iyi, videoya iyi şey. Evet arkadaşlar, biz eve geldik bu arada. <laughs> Eldivenleri daha çıkaramadım. Ee, direkt videoya başlayayım dedim. Gelir gelmez. Ee, bu arada şöyle ki e, bugün düz sürmedim açıkçası. Ee, biraz sekiz gibi çalışmaya çalıştım. Çalışmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, çünkü düz zaten sürebiliyorum. Bu yüzden babamla beraber biraz dönmelere çalışalım dedik. Onlara çalıştım. Ve e, açıkçası evet, biraz acemilik var. Biraz mı değil. Gerçekten acemilik var. İlk başlarda olduğu için bu gayet bence normal. Yani ilk başlarda sürenler bence böyle olabilir diye düşünüyorum. Yani umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki motor sürüşümde onları da çekeceğim. Ki motor yıkama videosu da gelir. Onu da çekmeyi düşünüyorum. Hatta bugün eğer vaktim kalırsa o videoyu bugün çekeceğim. Öyle yani. O videoyu haftaya yüklerim diye düşünüyorum. Haftaya, evet. Büyük ihtimalle haftaya yüklerim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.